Herkese merhaba. Global Bilgi RPA YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Word dosyalarımızda oluşturduğumuz makroları çalıştırmaya yarayan Document Run Macro aktivitesinin kullanımını göstereceğim. Bunun için öncelikle Word dosyamıza bir makro oluşturuyoruz. Bu işlemi View menüsünün altında yer alan makro bölümünde Record Macro kısmından yapıyoruz. Name bölümünde makromuza bir isim veriyoruz. Ben deneme ismini vereceğim. Bir de klavyeden kısa yol tuşu atıyoruz. Örnek olması açısından ben Ctrl B kısa yolunu atıyorum. Bu şekilde makromuzu oluşturuyoruz. Makromuzu oluşturmaya başladıktan sonra sistem yaptığımız bütün klavye tuşlamalarını ve fare tuşlamalarını kaydedip daha sonrasında tekrarlamamızı sağlayan bir sistem. Şu an ben örnek olması açısından belgemize bir tablo ekleyeceğim. Bu şekilde. Ve yine içine test yazacağım. Bu şekilde yapmak istediğimiz işlemleri tamamladıktan sonra yine makro bölümünden Stop Recording diyerek yaptığımız işlemlerin kaydedilmesini sağlıyoruz. Kontrol edelim. Görmüş olduğunuz gibi deneme isimli bir makromuz şu an bulunmakta. Yine tablomuzu silip belgemizi kaydedeceğim. Yine işlem yapmak istediğimiz Word dosyamızı açmak için Document Open aktivitesini kullanıyoruz. Makroyu çalıştırmak için ise Document Run Macro aktivitesini kullanacağız. Document Open aktivitesinde Document Name bölümüne belgemizin bulunduğu yolu yazıyoruz. Document Run Macro kısmında ise makromuzun ismini yazıyoruz. Makromuzu deneme olarak kaydetmiştik. Aktiviteleri birbirine bağlıyoruz ve çalıştıracağız, kontrol edeceğiz. Evet, Word belgemiz açıldı. Makromuz çalıştı ve ilgili tablo eklendi. Document Run Macro aktivitesinin kullanımı bu şekildeydi. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.